Yine bu güzel müjdelerden birisi, yine hepimizin bildiği bir mana itibariyle bilmiş olduğu güzel müjdelerden birisi. Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, İnne fil cennete baben. Cennette bir kapı vardır. Şimdi cennetin kapıları var. Tabii cennete farklı farklı kapılardan da girme imkanı var. Bu kapıların isimleri de var. Şimdi Efendimiz o özellikle bir kapıdan bahsetti ki yugalu lehu er-reyyan. O kapıya Reyyan ismi verilir. Peki bu Reyyan kapısının özelliği neymiş? Yedhulu minhu saimune yevmel kıyame. Bu Reyyan kapısından kıyamet gününde oruçlar girecek. Yani özel bir kapı. Hani havaalanlarında VIP var ya, VIP geçiş var özel. Böyle rahat bekleme yapmıyorsunuz. Yok bavul gelecekti, o gelecekti, şu o, böyle bir şey yok. Hemen elinize aldığınız çantanızı çekip gidiyorsunuz. Çok rahat geçiyorsunuz. Böyle zaman kaybı vesaire falan olmuyor. Yani anlaşılsın diye ifade edeyim. Adeta ahirette cennete giriş kapılarından birisi Reyyan kapısıdır. Cennetin VIP kapılarından birisi oruçlara mahsustur. Elhamdülillah. Bu da büyük bir nimet. La yedhulu minhu ahadun gayruhum ve oraya sadece oruçlular girer. Onların dışında kimse giremez. Bu da ayrı bir özellik. Yani kişinin Rabbimiz katında öyle bir değeri var ki oruçlar sadece giriyor. Hatta yugalu eyne saimun, oruçlar nerede diye seslenilir. Şu mahşer alanında düşünün. Şimdi bütün insanlık orada. Oruçlar nerede? Şimdi kalktığınızı düşünün böyle. Feyegumune, oradan oruçlar kalkıyorlar. Oradan birisi, buradan ikisi, oradan bir grup kalkıyor. Efendim genciydi, ihtiyardı, yaşlısıydı. Böyle kalkıyorlar. Sonra onlar o kapıya doğru ilerliyorlar. La yedhulu minhu ahadun gayruhum ve onlar kalkarlar. Cennetin kapısına doğru giderler. O Reyyan kapısına ve oradan girerler. Onun dışında kimse o kapıdan giremez. Fe izâ dehalû uğluga felem yedhulu minhu ahadun ve onlar artık oruçlar cennetin kapısına, Reyyan kapısından girdikleri zaman geride hiç oruçlu da kimse kalmadığı zaman o kapı kapatılır ve onun dışında kimse de içeri giremez. Şimdi bu çok muhteşem bir insana verilen bir değer. Yani Allahu Teala Zülcelal Hazretlerinin muhteşem böyle büyük bir nimeti. İşte bir devlet adamı gelecek, uçak havaalanı iniyor, hemen kırmızı halıları seriyorlar. Orada devlet erkanı falan hazır orada. Askeriydi, sivil erkanıydı. Hepsi kimisi ellerinde çiçeklerle, buket çiçeklerle hoş geldiniz diyorlar. Selam çakıyorlar. Efendim onları karşılayacak güzel sözler söylüyorlar. Ya da bazı küçük çocukları getirip bir de folklor grubunu orada oynatıyorlar vesaire falan. Bu ne ifade ediyor? He, o devlet başkanı çok değerli.
Ya da temsil ettiği devlet çok değerli, millet değerli. Onun için böyle ta havaalanında karşılıyorlar. İşte dünyadaki bütün bu karşılamalar, yani bütün insanların insanlara vermiş olduğu değerler, kırmızı halılar, VIP'ler vesaire falan hepsi bir kenara, hiçbirisi Reyyan kapısından cennete gidecek olan Müslümanın prestiji gibi bir prestije sahip olamaz. Onun böyle süksesi gibi diyelim, kıymeti gibi diyelim, değeri gibi diyelim, hiçbir değere sahip olamaz. Dolayısıyla o kapıdan girmek için de oruç ibadetini yerine getirmemiz lazım. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi oruç ibadetini ailece ifa eden, ikame eden ve Reyyan kapısından da cennete ailece giren kullarından eylesin.